Hepinize merhaba M iki Family, ben Muhammed.
Ben de Musa.
Ben de Ahmet.
Ahmet, Ahmet yine yemek içeri yine Ahmet.
Evet abi.
Evet, yine sensin, hoş geldin.
Abi bir kere de beni kardeşimin kölesi oldu diye videolar niye çekmiyorsun?
Bu var ya, videolar hazırlanıp geliyor bak.
Eğer ki bu videoya elli bin like gelirse senin kölen olacak.
Evet.
Oy!
Söz mü?
Söz.
Tamam.
Musa ne diyorsun?
Söz. elli bin like gelsin bu videoya senin kölen olacağız.
elli bin like gelsin bir de benim kö...
Bir hafta içinde bu video elli bin like gelirse Ahmet'in bir gün boyunca kölesi olacak.
Aynen. Evet.
Senin kaderin şu an M iki Family'ye bağlı.
Evet.
Bugün rekabetin olduğu bir video ile karşınızdayız.
Evet.
Bu videoda elimizde üç tane kağıt var. Birisinde bir yazıyor, birisinde on yazıyor, birisinde ise yüz yazıyor. Bu kağıtları rastgele böyle gözümüz kapalı çekeceğiz. Eğer ki kime hangi kağıttaki ne sayı çıkmışsa o sayılara göre önüne yemeklerin boyutları gelecek. Yani yüz numarayı çeken ona göre büyük yemek gelecek.
Ve de sayısı çok olacak.
on numaralı kağıdı çekene orta gelecek. bir numaralı kağıdı çekene ise küçük gelecek. Küçük yemek.
Ve sayısı az olacak.
Ama önümüze gelecek yemekler güzel de olabilir, kötü de olabilir.
Evet.
Bakalım ne yemekler gelecek onu bilmiyoruz.
Evet. Zaten videonun içinde daha iyi anlayacaksınız bence.
Kesinlikle kesinlikle daha iyi anlayacaksınız.
Aynen.
Ama bu videonun kuralları var. Önünüze gelen yemekleri yemeniz için süreniz olacak. Eğer ki o sürede yemezseniz bir cezamız var.
Heh.
Cezamız bu. Şimdi diyeceksiniz bu ne?
Ne bu?
Bunun içine yemek koyup pişirmeyeceğiz herhalde.
Ne abi? Benim üzerinde dene. Aa! Oh! Allah çarpsın kulak! Kulak gitti.
Çok mu kötü?
Abi çınlıyor şu an. Aa!
Sana geldi mi?
Sizi bomba patlıyor gibi zannettim.
Gördünüz bak, etkisini gördünüz cezanı ya. Musa kendi beş dakikada gelemedi. Cezamız bu şekilde. Bu cezayı göz önünde bulundurarak adam akıllı yarışın. Hazırsanız geçelim. <laughs> Kendi gelemedi.
Hazırım hazırım.
Kendi hale gelemedi. Evet.
Tamam geçin videoya geçin.
Çok eğlenceli bir video olacak. O yüzden başından sonuna kadar izlemeyi unutmayın. O halde hemen yarışmaya geçelim. Hop geç. Şimdi karıştırıyorum. Hadi üç, iki, bir. Ben, ben de.
Ya ne ya? Ya siz ya
O zaman ne bu?
Hadi üç, iki, bir, bir, yüz.
bir on on
Musa sana büyük yemek geliyor. Bana küçük yemek, sana da orta yemek geliyor. Yemekler gelsin. üç, iki, bir, aç gözleri.
iki bir. Puding.
Puding mi?
Puding.
Ah!
Oğlum ya.
Aa, çok güzel.
Büyük çıkmasını istiyordum.
Ah!
Yes.
İşte bu. İşte bu be.
Bana büyük çıkmasını istiyordum. Of of,
Oh
Ah!
şuraya bak.
abi.
Ah dur.
Bu ne ya? Oğlum bu ne ya?
Ben bunu yerim bu arada.
Benim dişimin kabuğunu yetmez ya.
Ah!
Arkadaşlar.
Ha ya işte bu kısmı da var. Çok gelip güzel bir şey de gelebilir.
Bir buçuk dakikanız var. Yemezseniz cezayı başta görürüz videonun başında.
Tamam. Tamam.
Vallahi ağzınızda tükürürüm. Başla. Son bir dakika.
Bunun altına kalmış.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ah. Bitti. Peki bir şey daha söyleyeyim mi? En zevk almadığım.
Çok güzel. Bana bunu verse ben yerdim.
Oğlum çok hızlı yediğin için zevk alamıyorsun ki.
Başlangıca göre iyiydi. Bir dahaki yemek yarışmalarında bir buçuk dakika olmasın. Böyle on saniyede on beş saniyede sömürdünüz.
Hayır, bu puding olduğu için hızlı.
Ama puding yumuşak şey şey.
Aynen.
Şey, şey gelirse.
Evet evet güzel.
Tamam gel.
Boğazdan kayıyor değil mi? En çok üzüldüğüm şey ne biliyor musun? Hiçbirimiz ceza çekmedik.
Oh işte bu.
Bu yarışmamızda kaybeden olmadı. üç kişi kazandı. Ahmet kazandı. Her, herkes hakkıyla kazandı.
Herkes hakkıyla kazandı.
Ortada ceza olmasaydı tamam mı? Böyle bunu hayvan camış gibi yemezdi böyle <laughs> diye.
Ama bu kolay içersen. Bundan daha zorları da gelecek.
Kolay mıydı? O halde bir diğer yemek yarışmasına geçelim hadi.
Hadi bakayım.
Geç!
Geç.
Ben de elli mi abi? Olur ne olmaz. elli mi?
Yok.
Vallahi kardeşler olarak birbirimize ne kadar çok güveniyoruz ya.
Evet, bayağı güveniyoruz.
Hazır mısın?
Hazır.
Gözleri aç.
Açtım.
üç, iki, bir.
Sizi Allah kahretmesin. Lan bir sakin olun. Önümdekini almaktan başka çare bırakmıyorsunuz ki.
üç, iki, bir. on.
Ya yeter ya. Ya yeter ya. Ya
Yeah, çıktı abi.
Yemekler gelsin.
Gönder gelsin.
Açıyoruz. üç, iki, bir.
Ya yuh ya.
Aa!
Ya yuh ya.
Yeah.
Yemin ediyorum bir şey diyeyim mi? Midemiz çorba olacak. Bütün gün üstüne içecek mi gider ya? Tamı tamına kırk beş saniyeniz var.
Bence tuhaf.
Ya ben, ben nasıl içeyim ki abi?
kırk beş saniyede önünüzdekini içemezseniz cezayı yersiniz.
Nasıl içeyim ki? Hayır nasıl içeyim ki? Hayır nasıl içeyim ki?
Tamam gel sana bir anlaşma yapalım. Yapalım.
Hayır kırk beş saniyede nasıl içeyim?
Anlaşma yapalım.
Ha?
Ben senin bu görevini alırım. Bir dahaki bana gelecek herhangi yemek görevini sana verebilirim ama kafama göre.
Tamam.
Bunu alırım ama istediğimi sana verebilirim bak.
Tamam. Tamam.
Seçemezsin.
Bak abi, kendisi diyor.
Tamam. Tamam.
Şahitsiniz.
Tamam.
Şahitsiniz.
Hayır Musa abi.
Tamam tamam ben kabul ediyorum. kırk beş saniyede iç de göreyim.
Ama hayvan gibi içiyor. üç, iki, bir.
Oh.
Dur dur.
Aa.
İçeceğim içeceğim içeceğim.
Aa. Bitti kaç? otuz iki saniye. Baba coşturuyor baba.
Doldu.
Bir şey diyeyim mi? Ben salaklık yaptım. Yemin ediyorum salaklık yaptım ya.
Ben dedim. Ben dedim abi.
Evet. Şimdi yine cezalar olmadı.
Evet.
Keşke şunu Musa'ya bıraksaydım da ceza alsaydı. Ama tabii ki de ben stratejik ilerledim. Dedim belki çok zor bir şey çıkabilir.
Evet dedim ki. Evet.
Musa'ya kilitleyeyim. Evet o halde bir diğer yemek yarışmasına geçelim hadi.
Gel.
Geç. Bak hadi. Bir şey diyeyim mi?
Yaşıyor bu arada.
Sen nasıl bir kedisin? Biz o kadar bağırıyoruz, coşuyoruz, hiç uyanmıyor ne?
He. Uykucu.
Şimdi biz kardeşler olarak birbirimize çok güveniyoruz. O yüzden birbirimizin karıştırmasını istemiyoruz.
Bayağı.
En iyisi siz karıştırın. Siz karıştırmak ister misiniz? Tamam evet, yönetmen, yönetmenimiz karıştıracak. Yönetmen hanım. Size bırakıyorum bu kutsal kartları. O yüzden gözlerinizi kapatın ve karıştırın. Hadi gözünüzü kapatın. üç, iki, bir.
Ben tuttum ben
Tamam ben açtım.
Ben aldım baba, aldım baba, aldım.
tuttum abi.
Ben de aldım.
Ben de abi daha ne kaldı ya?
Hadi. üç, iki, bir, yapıştır. <laughs>
Oh! Lan yüz geldi. <laughs> Şu an senin karnın şişiktir galiba.
Ama bir dakika, benim joker hakkım vardı, sana kitleme hakkı. <laughs> Yemekler gelsin.
Ya lan geldi geldi.
üç, iki, bir.
Oh! İşte bu.
Pizza. <laughs> Ölüyordum az daha gülerken.
Ve bir şey diyeceğim. Bu da neredeyse bütün pizzaya yakın.
Musa takas ederim mi istersen?
İki dilim yok orta babacım. Bu orta, bu büyük.
He.
Büyüye baksana, tabağa sığmamış.
O harbiden abi büyük.
Ben ortayı takas etmek isterim.
Ben istemem.
Takas yok, takas yok.
<laughs>
<laughs> Evet, bu arada bu videonun
Süresi yok. <laughs>
Hayır, öyle bir şey yok.
bu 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 bunun bunun süresi yok.
Bana ben saymıyorum ben.
Bu yarışmanın süresi yok.
Bu ne bu kamera? Başlattım.
Hadi başlayalım.
Evet, vallahi beş dakika deyip geçmeyin, yemin ediyorum bu bu şey değil mi? Pizzanın gözünü seveyim. Keşke böyle sıcak olsaydı.
Hmm.
Hmm, hmm,
Yani yani <laughs>
Abi.
hmm.
Abi.
şöyle yardımcı olayım.
Abi bir dilimi bir dakikada bitirirsen yetişemezsin.
Aynen.
Hiç çok.
Ben yardımcı olayım abi şimdiden sana bak. Söyleyeyim bak, bitiremezsen kafana vuracaklar.
Burayı yiyebilirsin.
Yok abi onu yemiyorum o zaman, yok. <laughs>
Ne oldu, bir hızlandı?
on saniye dokuz.
Sekiz, yedi, altı, beş,
Ramon aldı. Koy. Şurada da var abi parça, da koy.
Dur dur dur.
dört, üç, iki, bir, sıfır.
Dur dur. Bitti bitti.
Abi ya dur. <laughs> Midem bulandı.
Bir diğer yarışmaya geçelim hadi. Geç. üç, iki, bir.
Tamam. <laughs> Oha!
Yine oh, hayvan olduk.
Ayı olduk iyice.
üç, iki, bir.
on.
Yes.
Bir çıktı.
on.
Oo, arkadaşlar.
on. on iyidir. on iyidir. Çünkü benim karnım çok doymaya başladı.
Benim de karnım doymaya başladı. Bir de iyidir.
Aynen.
Arkadaşlar ben açım.
üç, iki, bir.
iki, bir.
Sakız.
Ah! Sekiz.
Sakız geldi. Ahmet karnını buna doyurursun rahat.
Ahmet. Ne hissediyorsun?
Gel.
Ağlayacağım ben ya.
Gel ben senin sakızlarını açayım.
Kızlarım.
Bir.
Kimi?
Lan kedi uyandı.
Kediş ne yapıyorsun lan? Burada, burada gezebilirsin.
Hakemi.
Başlatıyorum.
Tamam.
üç, iki, bir.
Aa, rahatsız o.
İlkten teker teker at çiğne. Hepsini bir anda nasıl ağzında çiğneyeceksin? Biraz şu kafanı çalıştır ya.
Abi yirmi beş saniye ne ya?
Tamam artırıyorum, süreyi artırıyorum bir dakika.
Ağzına şunlar.
Tamam bir dakika tamam. Hadi bir dakika.
E, bu çocuk ağzını açamıyor ki nasıl balon yapsın?
Oh, hı, hı.
Şimdi sen mal gibi hepsini ağzına attın. Teker teker çiğnesene.
O bu çok valla. Sığmıyor valla, nasıl sığmaz abi gelsin abi.
Ahmet'e Ahmet'e dalmaktan sakız şişmeyi unuttum. Sen unuttun her neyse. Bekle. Tamam işte. Bitti, süre bitti. Size ne olacak?
Abi yapma.
Abi ben.
He he. Abi bak çok fazla vurma abi.
Ben çok iyi bilirim.
Oh, oh. Aa kulaklarım.
Aa, ne oldu?
Ah, şu an çınlıyor.
Bak dünya iki saniyeliği Ahmet için durdu.
Ah kulaklarım. Nasıl duymuyorum ha. Konuşuyor.
Ahmet?
Bu videodan bu, bu videodan sonra kulak doktoruna gideceğiz hepimiz.
Ahmet kendine gel. Evet.
Bir diğer yarışmaya gidelim hadi.
Hadi geç.
Geç.
Gözlerinizi açabilirsiniz.
Gözümüzü açtığında sayıyorum.
Açıyorum.
üç, iki, bir. Ya oğlum hep önümdeki bana çıkıyor.
Abi.
yüz çıkacak. Ben içimden bir istiyor ki bu yüz. üç, iki, bir.
üç, on, on.
Ya biliyordum ya.
İşte bu.
Açabilirsiniz.
Açtım ben, açtım ben.
bir, iki, üç.
Cips. Cips.
Yes.
Önümüzdeki cipsleri iki dakikada bitirin. Başlattım.
Bir dakika.
Sen de bitiremeyeceğim. <laughs>
Aa Musa bir tane. Aa, az kaldı Musa abinin süresi de var. otuz saniye Musa abi. iki dakika otuz saniye kaldı. Yapacak bir şey yok.
Böyle güzel olsun ha.
E, vurma var abi.
Yarısını yere döktün ya.
Aa kırk saniye oldu. Musa abi yirmi saniye kaldı.
Maalesef başarısız olduk. Evet, bu videonun kazananı sadece Ahmet oldu. Musa'yla biz kaybettik.
Nasıl hissediyorsun? Beni duyuyor musun? Bak bak.
Bak bak.
Bu ne sıra gel.
Hadi gençler, hadi diğer yarışmaya geçelim. Hadi gençler.
Abi, abi ne yaptın bence?
Bir diğer yarışmaya geçelim hadi. Geç. üç, iki, bir.
Ben tuttum abi. Abi ben tuttum, baba vermem.
Baba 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 baba.
Baba vermem bunu ben. Vermem, tuttum ben. Ben tuttum bunu.
Ay, ne oluyor be?
Tamam, ben de bunu seçtim.
Ben tuttum bunu.
Ne oluyor be?
Ben tuttum.
üç, iki, bir.
İki, bir, on.
Yeah.
On, on numara. On, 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 on numara.
Çok güzel.
Hazır mıyız?
üç,
Hazır.
Açabilirsiniz.
iki, bir, gözünü aç. Mantı!
Takisi.
beş dakikanız var.
Tamam.
Başlat.
Bitti.
Bitti Ahmet. iki saniye. Ahmet'in süresi iki saniye olması lazım. Hmm.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Başladınız, abimin takas hakkı vardı. Bitti, bitti, başladın, başladın.
Ya bitti. Başladım.
Yemeğe başladın vardı. Sen dedin, ben dedim, demedim mi yemeğe başlamadan yapabiliyor.
Başladım, bitti. Süre akıyor. Süre akıyor, akıyor, devam et.
Devam et, yemeğe başladın.
Ben takas etmek istiyorum.
Ama yok ki.
Aha.
Yok abi, süre akıyor.
Yok yok, başladın, başladın ama.
Süreden yiyorsun, süreden.
<laughs>
M iki Family yorumlara bekliyorum. Bu çocuğa linçleyin. Takas etmek ister misin?
Ama süresiz.
Yok, takas et.
Yok, süreyle yapmıyorum bunu.
Tamam, senin cezanı ben çekeceğim yemezsen. Hadi al.
Söz mü abi, yok yeme ya. Güzel, ver, ver ver.
Oğlum adama bir sürü tolerans tanıdım.
Tamam tamam, başlıyorum.
Videodan aç gidecek.
Abi.
Burada abi vicdanım tuttu. Dedim bir abiyim ben.
Doğru.
Abi.
Abi ben bunu yerim bu arada.
Bir abiyim ben.
Bu arada ben bunu yerim abi.
Tamam, ne oluyor oğlum? Kendine gel. Kendine gel, ne oluyor? Ye koçum ye. İçinden geçersin, içinden.
Şaka.
Hadi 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 hadi. Yok. Sakin ol, sakin ol. Ahmet yavaş ye.
Ne oluyor lan?
Yavaş ye.
Abi.
Yavaş yavaş yavaş.
Öksürü ya, yapma.
Ha yavaş yavaş yavaş.
Aha.
Abi ne oldu? Bir şey, bir şey var mı?
Midem vardı.
Yemin et. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Son bir dakika kaldı abi.
Bitirsin oğlum.
Son bir dakika. Hadi abi. Yavaş sakin. Ahmet tamam, ben senin cezanı çekerim abi benim.
Ben şu, şu...
Sen şöyle yavaş. Yine abi vicdanını tuttu.
Ahmet. Sakin ol oğlum istersen.
Sakin abi, son yarım saniye kaldı. Yarım saniyede bunu asla yemezsin. Allah'ım.
Kim ya?
Sakin ya oğlum abi sen.
Oğlum kusarak yemek yiyorsun ya burada.
E pislik e.
Abi yapma.
Kur'an çek. Tamam.
Yapma abi. Sen niye yarışmacına bunu yapıyorsun?
Abi ben ne yapacağım?
Tamam tamam tamam. <laughs> Tamam. Tamam.
Hadi.
Tamam kendinizi zorlama abi. Benim, benim cezam.
Hayır ye ye.
Ben senin kardeş değilim. Bana destek çıktığın için teşekkür ederim.
Abi kusura.
Bundan, Ahmet bundan sonra mantı yemeyecek galiba arkadaşlar.
Ben bir şey söyleyeyim. Normalde o mantı yenirdi bence.
A Oğlum. Oh. Allah belanı vermesin çocuk ya. Buna kim veriyor şu kaşerini ya?
Aa.
Arkadaşlar bu arada çok eğleniyorum.
Şu an mal gibiyim. Aa dur.
<laughs> Ama abi takas etti.
Aa şu an mala döndüm. Aa şu an mala döndüm. Ahmetciğim tebrik ediyorum. Vallahi çok güzel yarıştı. Musa sen de.
Sağ ol abi.
Sen de vallahi. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Evet, yarışmalarımız bu şekildeydi ve yarışmalarımızın sonuna geldik. Herkes çok güzel yarıştı. Ama şu an midemiz böyle bayılmak üzere. Bizi
elli bin like gelirse bir hafta içinde abimler beni şöyle.
Hala haklı orada. Hala haklı orada. <laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Sağlıcakla kalın. Güle güle.
Sağlıcakla. Bay bay.
Bay bay. Abi benim ya.
Sanki videonun başındayız. Sen sen.
Gözlere bak.
<laughs> Oğlum mala döndün lan. Neyse. Bu arada yandan çıkan videolara gitmeyi unutmayın. Çok iki tane efsane video bıraktım.
Aa.
Bunun parti çıktı. Görüşmek üzere.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Nowadays, nothing really excites me. Only one of me and nobody like me. Phone ringing and I tell him it's I got wifey on blinging, she icy. Freeze. Freeze. Photo. Photo.